Evet, değerli Anadolu Web T V izleyicileri, TUMKİAD Başkanı Muslim Birdal'la birlikteyiz. İş insanı, sivil toplum örgütü temsilcisi. Zaman zaman yurt dışına gidip geliyor. Van'ın gündemine dair zaman zaman açıklamalar alıyoruz. Daha önce de konuk etmiştik fuar programlarında ve benzeri yerlerde. Elektrik zamlarıyla başlayalım. Size olan yansıması nedir? İş insanları açısından ortaya çıkan sorunlar, problemler, yurt dışında bu konuya nasıl bakılıyor? Genel bir problem mi, geçici bir problem mi? Sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, e, öncelikle bu fırsattan dolayı teşekkür ediyorum. E, bilgi birikimlerimizi ve düşüncelerimizi aktarmamıza vesile oluyorsunuz. Tabii son dönemde enerji problemi çok ciddi bir problem. Enerji e, bir ham madde olarak düşünürsek, e, yani yediğimiz ekmekten, içtiğimiz çaydan, tükettiğimiz bütün e, ürünlerde temel e, ham madde enerjidir. Enerji yükseldiği zaman bütün bunların fiyatını etkiler doğal olarak. Ama bizim birkaç yönden bunu ele almamız lazım. Yani bir tek e, mesken sorunuyla, işletme sorunuyla değil, bunun birkaç boyutu var aslında ele alınması gereken. Tabii fabrikalarımızda, üretim hanelerimizle görüşüyoruz, üyelerimizle görüşüyoruz. E, bütün üretimde şu anda yüzde yirmi fiyat farkının nedeni enerji. E, meskenlere geldiğimizde yüzde altmış yetmişleri hatta yüzde yüze varan artışlar söz konusu. Dün ben bir resmi kurumdaydım. on ikinci ayın elektrik faturası kırk bin lira. Birinci ayın, ayın elektrik faturası yüz doksan bin lira. Yani bu artışların e, tabii ki bütün dünyada bir ekonomik problem var. Enerji fiyatları artıyor. Bu da bir gerçek ama Türkiye'deki e, bu dengesizliğin, bu artışların fiyatı bir tek dış ülkelerdeki artışlar veya ham maddenin artış fiyatı sebepleri değil. Burada başka bir şey aramak gerekiyor. Aslında başka bir nedeni olmalı bunun. Yani normal do- kurdaki artış vesaire falan bunu etkilemez. Kur on ikinci ayda da yüksekti, birinci ayda da daha yüksekti. Ama e, bir faturanın dört katına çıkmasının nedenleri araştırılmalı bence. Yani e, işin kötü tarafı e, bunu sorgulayamıyoruz, sorgulayamıyorsunuz, araştıramıyorsunuz, araştırdığınızda bir yanıt alamıyorsunuz. E, Yani bu hükümetin kesinlikle bu konuyla ilgili bir çalışma yapması, enerji firmalarının bununla ilgili bir düzenlemeye gitmesi. Yani düşünün, Türkiye'nin göbeğinde batıda, belki doğuda olsa farklı anlaşılacak ama batıda bir ilin elektriğinin üç gün kesilmesi, üç gün enerji verilememesi ne demek? Oradaki insanların ölüme terk edilmesi anlamına gelir bir bakıma. Zira biz hani ekonomi tarafını geçtik, üretim tarafını geçtik, e, efendim e, Isınmayı bile geçmiş olabilirsiniz ama hastaları geçemezsiniz. Çocukları geçemezsiniz, yaşlıları geçemezsiniz. Bu Türkiye'de şu anda ciddi bir problem. Ee, evet, ben yurt dışında özellikle Orta Doğu ülkeleriyle her ay işte bir hafta on gün komşu ülkelerdeyim. Bazı çalıştaylara katılıyorum, bazı programlar var yönetiyorum, paydaş oluyoruz. Ben en kötü diyebildiğimiz hiçbir ülkede bile böyle bir durumla karşılaşmadım. Zira biz ülkemizin ekonomik, sosyal durumlarını tamamen oralarda kıyaslama yapıyoruz, araştırıyoruz gittiğimiz ülkelerde de durumların ne olduğuyla alakalı. Ama inanın e, Suriye'de savaş var, e, böyle bir şey yok. İran'da yıllardır ambargo var, böyle bir şey yok. Azerbaycan'da yok. Ha, e, bunun e, sebebi e, bence ekonomik değil, ahlaki artık. Bu net bu şekilde söyleyebilirim. Yani burada bir e, problem var, bir yasal boşluk var ve bu firmalarda bu boşluktan faydalanıyorlar. Bugün bir haber okudum. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuyla ilgili sanırım e, talimatlar, talimatlar vermiş, bir çalışma yapılacak. E, bu çalışma e, elbette düzelecek, yapılacak ama bu yapılan zamların, kesilen faturaların da bir an önce geri alınması gerekiyor. Dediğim gibi bu bir tek e, Müslüm Birdal'a veya size veya bir işletmeye yapılan bir zulüm değil aslında. Bu bütün ülkeye yapılan bu zulüm. Çünkü <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait kurumun faturası bir ayda kırk bin liradan yüz doksan bin liraya çıkıyorsa bu da milli servettir. Gene bizim cebimizden çıkan, devletimizin cebinden çıkan bir paradır. Ee, bu da kabul edilemez ve faturalara yapılan zamların, artışların muhakkak geri çekilmesi de gerekmekte aynı zamanda.